Ben kapını alırım.
İğneyi seviyor.
Hadi bak kediye git.
Yok da.
Kedinin yanına git. Zeynep tut şunu da gidelim.
Oraya girmedik. Oraya abla yeşil topu girdirdi.
Hadi gel gidelim.
Temiz bir kediye benziyor.
Senin topu oraya AB'ye girdirdiydi.
Nerede peki?
Bilmem ne yaptı.
Onun en son bizdeydi.
Ramazan sev hadi kızım.
Ben de değil, sen değil de. Hatta sen gel.
Efe'deydi.
Aha aha orada.
Ramza. Muhammed ben yardım. Hadi daha kalmış.
Sen git bak.
Git Zeynep'e bak Zeynep'e. Kucağına alsana. Kızım nasıl gideceğim
Gitme oraya.
Tamam bırakıyorum.
Tamam
Ay çok tatlı. Kedi de yatmış o. Sev sev pis pis pis. Sev sev. Sev. Ay çok tatlı kedi. Miyav pis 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 pis. Pisi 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 pisi.
Bunun adı Kalemen.
Ne?
Bunun adı Kalemen.
Klemen. Klemen. Bayağı da uzunmuş adı ya. Klemen.
Neden sen?
Bana bak.
Sev hadi sev. Ama elini ağzına götürme. Ne oldu? Ayağın mı acıdı?
Ayağa kalk. O kadar da ayağa kalk. Ayağa kalk.